Konumuz sonuç yayınları dokuzuncu sınıf matematik fasikülleri problemler konusundan kesir problemlerini. Bir sayının üç bölü yedisi ile yarısının toplamı. Sayımız x olsun. Sayının üç bölü yedisi demek üç bölü yedi ile x'i çarpmak demektir. Yarısı demek de bir bölü iki ile x'i çarpmak demektir. Bu ikisinin toplamını elli iki vermiş. Buradan payda eşitlersem bunu iki ile bunu yedi ile ne yapıyorum? iki ile üçü çarptım altı. iki ile yediyi çarptım on dört. yedi ile biri çarptım yedi. iki ile yediyi çarptım on dört. Paydalar eşitlendi. Aynı payda altında payları toplayabilirim. O halde on dört paydası altında altı x ve yedi x'i toplarsam buradan altı x, yedi x, on üç x bölü on dört eşittir elli iki. Her iki tarafı on üçe bölersem buradan iç dış çarpımı yaptığımda x eşittir on dört çarpı dört elli altı olur. Bir motosikletli gideceği yolun bir bölü üçünü gitmiştir. Payda üç olduğundan dolayı hemen şöyle üç bölme çiziyorum. üçte birine gitmiş. Diyor ki yirmi dört kilometre daha yol alsaydı bir bölü ikisini, yani şu üç bölmenin bir bölü ikisi ne olacaktır? Şu kısım olacaktır. Yani yirmi dört kilometre daha gitmiş olduğunda kahverengiyle çizmiş olduğumuz kısım gidecekti. O halde yirmi dört kilometre neye tekabül ediyor? Bir bölmenin yarısına tekabül ediyor.
O halde bir bölmenin yarısı yirmi dört ise tamamı ne yapacaktır? kırk sekiz yapacaktır. yirmi dört çarpı ikiden. O halde motosikletlinin gideceği yol üç bölmeydi. O halde kırk sekiz çarpı üç buradan da ne gelir? yüz kırk dört. Bir sınıftaki kızların sayısının erkeklerin sayısına oranı iki bölü beştir. Bu durumda kız sayısı erkek sayısına oranı iki bölü beş olduğundan kız sayısına iki K, erkek sayısına beş K diyorum. Kızlardan dört kişi, o halde kızların sayısı iki K'ydı. dört kişi ayrılırsa kızların sayısı iki K eksi dört, erkeklerin sayısı da altı kişi ayrılmış. Erkeklerin sayısı beş K'ydı. beş K'dan altı çıkartıyorum. Bunların oranı bir bölü üç olmuş. O halde ne yapıyoruz buradan? İç dış çarpımı yaptığımızda üç çarpı iki K altı K, üç çarpı eksi dört eksi on iki, beş K eksi altı ile biri çarparsam beş K eksi altı, beş K sol tarafa eksi beş K, eksi on iki sağ tarafa artı on iki olarak geçer. Buradan K eşittir eksi altı on iki daha artı altı. Erkek sayısıyla kız sayısı bunların toplamını soruyor. Kız sayısı iki K'ydı. Erkek sayısı beş K'ydı. Bunların toplamı ne yapar? yedi K yapar. Zaten biz K'yı altı bulmuştuk. K yerine altı yazdığımızda yedi çarpı altı kırk iki sonucunu elde ederiz. Bir bidonun ağırlığı boş iken X gram, bir bölü ikisi su dolu iken Y gramdır. Bu bidonun tamamı su dolu iken toplam ağırlığının X ve Y türünden değeri nedir? Evet, şöyle bir bidon çizelim. Bu boş bidonun, çizmiş olduğumuz boş bidonun ağırlığı neymiş? Kahverengi çizdiğimiz bidonun ağırlığı X.
bir bölü ikisi su doluyken bidondaki suyun toplam ağırlığı iki M olsun. Yani M doluyken Y grammış. Yani X artı M Y imiş. Bu bidonun tamamı su, yani iki M'i su dolduğunda toplam ağırlığının X ve Y türünden değerini istiyor bizden. Buradan biz ikinci denklemden M'i çekersek X sağ tarafa eksi X olarak geçti. Buradan M eşittir Y eksi X. Bulduğumuz bu değeri götürüp şurada yerine yazdığımızda ne olacaktır? M yerine Y eksi X yazacağız. X artı iki çarpımında Y eksi X. Dağıttığınız zaman ikiyi X artı iki çarpı Y iki Y, iki çarpı eksi X eksi iki X. Burada ne olacak? Tabii ki artı X eksi iki X toplarsam eksi X olur. iki Y eksi X sonucu elde edilmiş olur. Bir top kumaşın önce iki bölü üçü, daha sonra da kalanının bir bölü beşi satılıyor. Payda üç olduğundan hemen üç bölme çiziyorum. Bunun üçte ikisi satılmış. Hemen iki bölünmeyi boyuyorum. Daha sonra kalanının, kalan ne? Şu taramadığım yer. Onun da beşte biri. Evet. Geriye kalan kumaş ise şu dört bölme. Bu on altı metreymiş zaten. Demek ki dört bölme on altı metre ise dörde bölersem bir bölme ne olur? dört metre olur. E ne oldu? dört kere beş yirmi. Bu yirmi, bir bölme yirmiymiş. Yani, yani şu bir, iki, üç, dört, beş parça olan kısım yukarıdaki bir bölmeye eşitti. O halde bu yirmi ise bu da yirmi.
E, bu da yirmi. Bu da yirmi. Bize neyi soruyor? üç bölmeyi soruyor. yirmi, kırk, altmış. Ebru parasının önce bir bölü beşini. Payda beş olduğundan hemen beş bölme çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beşte birini ne yapıyor? Sonra kalanının bir bölü üçünü hemen kalan dört bölmeye denk şöyle çiziyorum ve bunu üçe bölüyorum. Neden? Payda üç olduğundan dolayı bunun da üçte birini tarıyorum. Çünkü üçte birini harcamış. Daha sonra ne yapmış? Kalan parasının. Kalan parası ne? Tabii ki bunun da bir bölü ikisini yani ikiye bölüyorum. Harcadığı yer neresi? Burası. Kalan parası neymiş? kırkmış. Demek ki şu kalan kısım bir bölme kırk. Bu da kırk. Bu sarı olan şuradaki iki bölmeye eşit. O halde ne olacaktır? Bu iki bölme seksen, e, teki kırk kırk diye gidecek. Bu da zaten bunlara eşit. Ne oldu? üç bölme yüz yirmi. Bu üç bölme buradaki dört bölmeye eşit. yüz yirmi dörde bölersem ne olur? otuz, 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 otuz. Burası da otuz. Bize neyi soruyor? Başlangıçtaki parasını yani bir, iki, üç, dört, beş bölmeyi soruyor. beş çarpı otuz eşittir yüz elli. bir, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Orta noktası ne bu çubuğun? Şu anda bir, iki, üç, üç buçuk. Yani tam şurası orta bölme. Diyor ki iki bölü yedisi kesildiğinde keselim. Demek ki şu iki parça kesildiğinde Bu kesilen çubuğun tam ortasını bulalım. Burası. Bakın önceki orta kısım şuraya M diyelim. Sonraki N. Orta kısmın M'den N'ye yani buraya kaydığını görüyoruz. Zaten yarım burada, yarım da burada bir. Yani bir bölme kaymış. M'den N'ye bir bölme kaymış. Diyor ki altı santim diyor. O halde bir bölme demek ki altı santime tekabül ediyor. O halde çubuğun kesilmeden önceki boyu yedi bölmeydi. yedi bölme ne yapar? O da yedi çarpı altı kırk iki yapar. Demek ki çubuğun boyu. sekiz yüz lirası olan Kerem her defasında elindeki paranın bir bölü ikisini harcamaktadır. Buna göre üçüncü harcamadan sonra Kerem'in kaç lirası kalmıştır? Evet. sekiz yüz lirası var. sekiz yüz. Yarısını harcıyor. Ne kalıyor? Tabii ki dört yüz. Bir daha yarısını harcıyor. Ne kalıyor? iki yüz. Bir daha harcıyor yarısını. Ne kalıyor? yüz. Evet. Diyor ki üçüncü harcamadan sonra birinci harcama, ikinci harcama, üçüncü harcama. İşte neyi soruyor bize? Bu üçüncü harcamadan sonra kalan parasını soruyor. O da yüz. Boyları eşit olan iki mumdan biri dokuz, diğeri on iki saatte tamamen yanıp tükenmektedir. Aynı anda yakılan bu mumların yakıldıktan kaç saat sonra boyları oranı bir bölü üç olur? Burada mumların boyları ne olsun? Şöyle iki tane mum çiziyorum. Boyu x olsun, diğerinde x olsun. Biri dokuz saatte yanıyor, öbürü de on iki saatte yanıyor. Bunların t saat sonra boyları oranı bir bölü üç olsun. Demek ki iki mum T saat yanacak. Yani yanma süreleri eşit. Birinci mum dokuz saatte tamamen yanıyorsa bir saatte birinci mumun bir bölü dokuzu yanar. T saatte T bölü dokuzu yanacak. Mumun boyu X olduğundan dolayı tabii ki T bölü dokuz çarpı X'i ne yapacaktır? Yanacaktır. T saat sonra kalan mumların oranını soruyor. T çarpı X bölü dokuzu yanmış. Mumun boyu X'ti. Kalanı ne olur? X eksi T bölü dokuz çarpı X'tir kalanı. Bu birinci mum. İkinci mum on iki saatte yanıyorsa bir saatte bir bölü on ikisi, T saatte T bölü on ikisi yanar. Boy X olduğuna göre T çarpı X bölü on ikisi yanacak. Boy X olduğundan X'ten T çarpı X bölü on iki çıkarırsam kalan mumun kalan boyunu bulurum. Zaten bize bunların oranını bir bölü üç olarak vermiş. bir bölü üçe eşitliyorum. Buradan X ortak parantezini alırsam, alttakini de X ortak parantezini alırsam X'ler sadeleşir. Buradan ne olur? bir eksi T bölü dokuz pay kısmı, payda kısmı da bir eksi T bölü on iki olur. Eşittir bir bölü üç. Buradan iç dış çarpımı yaptığımda üç ile biri çarptım. üç. üç ile T bölü dokuz çarptım. Eşittir. bir ile bir eksi T bölü on iki çarptım. bir sol tarafa eksi bir. Eksi T bölü üç de sağ tarafa artı t bölü üç olarak geçti. Bunu dört ile bunu bir ile payda eşitlersem üçten bir çıktı iki. Ne olur? Eksi t dört de üç t bölü on iki olur. üçe böldüm bir, üçe böldüm dört. Buradan da iç dış çarpımı yaparsam t eşittir sekiz.